Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eylül, kanalıma hoş geldiniz.
Hepinize merhaba. Ben Tuana.
Sen söyle.
Elif.
Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki geçen gün de bir hafta mı oldu, kaç gün oldu bilmiyorum arkadaşlar. O zaman kral köle çekmiştik, yine Tuana kral olmuştu, bir dakika
Arkadaşlar.
Evet.
Elif'ciğim. Sonra biz onun istediklerini yaptık ve o çok izlendi arkadaşlar. Bayağı bir görüntüleme aldı. Bu sefer de inşallah ben olmak istiyorum.
Like atın.
Kağıtlarımız var arkadaşlar ellerimizde. Şimdi ben biz seçtik bu arada. Ben şimdi size ilk önce bir göstermek istiyorum.
Allah.
Ne çıktı?
Kötü galiba.
Kral çıktı arkadaşlar. Her zamanki gibi onlar köle arkadaşlar. Şimdi evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Kim kral olursa hep bu tarafa oturuyor. Mesela Eylül oldu. Biz ben oturdum bu koltuğa ama
Kahve falan doldurdu.
Evet arkadaşlar, neyse şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Evet bakayım. Geçin bakayım. Hemen temizleyin oraları. Oh.
Al.
Çok rahatım ya.
Ne istersiniz?
Bir zahmet yerleri silmeni isterim. Şunu da bir zahmet oraya koy da. Allah Allah. Ya Resul.
Hanımım iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
<laughs>
İyi, size neler yaptırsam acaba? Silin silin. Her yeri sil, bal dök, yala yapın. Sonra da bal dökün, yalayın.
Hanımım size Hanımım size kahve getireyim mi?
Ha. Evet getir, bir iki yudum içeyim.
Siz bence bir yerlere gidin gezin.
Yok yok, ben birazdan giderim ben. Kahve nerede kaldı köle?
Geliyorum dökmeden.
Ver.
Dökün diye korkuyorum.
Al götür.
Ya Elif tutuyorsun, ben getir.
Al götür köle.
Hadi.
Ya döktün döktün kahveyi ya. Git temizle şimdi oraları.
Döktüm.
Allah Allah.
Elif döktü mü?
Döktü. Neyse ben neyse gideyim bir şeyler alayım da geleyim ya. Sıkıldım bunlardan, bıktım ya.
Kapıyı da kapatın anlamadım. Elif çekiyor.
Gelmiyor, gelmiyor. Bir şeyler oluyor. Bir şeyle bankadan bir yere.
Hayret ya. Evet çok iyi. Şimdi ben eve gidiyorum. Kölelerime biraz şey yaptırayım. Hadi bay bay. Oh geldim çok şükür. Evet bakın size yemek tenceresi içinden
Hanımım ne yaptınız?
Ben yaparım.
de yemek alın.
Ben yaparım Allah burada.
Temizle. Allah'ım yarabbim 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 yarabbim.
Al hanım tavuk.
Tavuk mu?
Oo, kemiği de çok güzel. Ellerine sağlık. Aa, şimdi bana birazcık da sosis getir.
Tamam hanım.
Hanımım.
Kurabiye ister misiniz?
Hı.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Unuttum ya. Neyse. Siz her şeyi yiyecek misiniz?
Evet, size yedirmeyeceğim. Siz aç kalın.
Tamam. <laughs>
Hemen.
Al götür, ben şimdi kendime üst baş almaya gidiyorum. Üst baş almaya gidiyorum ben.
Elif geliyor galiba.
Geliyor galiba. Arkadaşlar.
Evet.
Ay!
Hanımım ne yaptınız?
Kendime valla öyle güzel şeyler almışım ki. Bak böyle Mickey Mouse şeyler, kıskan kıskan kıskanın inşallah. Oh, içimin yağları eridi.
Ben, ben yemek yapayım size.
Oh, bakın böyle kendime Mickey Mouse bir şey aldım. Sonra bir de böyle.
Hanımım, size yemek yapayım mı?
Hmm. Yok gerek yok daha şimdi yedim. Bir de böyle kendime göbeği açık bir şey aldım. Bakın kıskan kıskan kıskan. Oh. Allah delirmiş bu köle ya.
Aa.
Şimdi gel bakayım. Bunları yıka çabuk. Pislik. Bağırma bir daha bak döverim ha. Kraliçene öyle davranamazsın.
Hanımım ben davranmıyorum, Elif davranıyor.
Vallahi ya burada başımıza dert oldu vallahi ya. Allah Allah. Gülme. Gülme vallahi burana köle yazarım ha ikinizin de. Burasına köle yazarım.
Hanımım ben duymuyorum, Elif diyor.
Tamam. Hemen
Hanım Survivor açayım mı?
Ne?
Survivor.
Yok ben başka bir şey izliyorum.
Hanımım isterseniz alışverişler yapın, siz zenginsiniz.
Daha yeni yaptım görmeyeyim mi? Kör müsün yavrum evladım?
Daha çok elbiseniz olsun.
Of en iyisi biraz uyuyayım da şunların dırdırından kurtulayım Allah Allah. Yemeği de buraya koymuş akılsız kafa. Allah Allah. Sus yavrum evladım.
Hanımım siz daha alın.
Siz ne gülüyorsunuz ya?
Ben Elif'i diyorum, Elif komik şeyler yapıyor da.
Neyse bu kadar uyumak gider. Evet. Koltuğuma geçeyim.
Güzel uykusunu alabildiniz mi hanımım?
Aldım aldım. Ver bakayım şu üstleri bir deneyeceğim ben kendime.
Yemek hazırlayayım mı?
Kraliçem, kraliçem.
Ne?
Ben, ben çok güzel yemekler falan açmış. Ye, siz gidin.
Yok gerek yok, ben de zaten şimdi yemiştim, uykumda yemişim, tövbe estağfurullah. Ben şimdi bunları deneyeceğim.
Arkadaşlar ben o hareketi yaptım çünkü çok komik bir hareket ve ses.
<laughs> Hanımıma gülüyoruz arkadaşlar, dönmesin.
Ah, siz ne bakıyorsunuz lan bana? Allah Allah. Üstüme giyinirken valla sizi tek tek rencide ederim. Ah, şöyle göbeği açık üstümü de giydim. Çok güzel oldum. Çok. Üstüme de çok güzel. Salak kafa. Ne gülüyor?
Ne oluyor anlamam. Ne konuşuyorlar?
Hmm, bu da çok güzel oldu. Şimdi gidip Mickey Mouse üstünü denemem lazım.
Hanımım çok güzel oldu çok.
Teşekkür ederim kölecik.
Ya Elif sen yemek şey yapsana, halı sersene.
Üf! Ve hizmetçilikten de bıktım.
Hanımım olacak yavaş.
Zaten ben
Ee, sen hızlı e, bıktın mı dedin? Vallahi seni kovarım ha evden.
zaten bize, zaten bize çok kötü konuşturmalar yapıyor.
Ah, tertemiz Mickey Mouse üstümü giydim. Şimdi eski üstümü giyinip geliyorum.
Hanımım bu üstünüz düzeldi.
Olsun olsun. Bunu da o kölecik yıkayamadı salak kafa. Saf dost.
E ne yapıyorsun?
Yani
Dans etme mi burası?
dans etmiyorum ki.
Aa. Şimdi ben en iyisi bunları gideyim öbür odada. Gideyim kendime bunları katlayayım da yerine koyayım. Bu salakları ben şey el güvenmiyor.
Yaptım şimdi.
O gidiyor gidiyor. Anam geliyor.
Kraliçemiz geldi, aç kapıyı.
Aç kapıyı. Birisinden başlayalım.
Selamünaleyküm.
Sağır kafa. O kadar sesleniyor, kapıya vuruyor. Gerizekalı mısınız siz Allah'ım? Şimdi çakacağım ha.
Hanımım, makyaj yapsanız siz güzel görünür.
Yok gerek yok. Allah Allah, siz niye benim işime karışıyorsunuz?
Anamın yüzüne bak.
Uykum geldi ama uyumayacağım. Sizi tek tek rencide ederim. Çalış bakayım, çalış.
Hanımefendi ben çalışıyordum.
Hanımefendi mi? Hanımım, hanımım. Ne hanımefendisi? Ben senin, ben senin arkadaşın mıyım?
Hanımım Elif çalışmıyor.
Kraliçenim ben senin, kraliçen.
Hanımım Elif çalışmıyor ki, yapıyor, dans ediyor.
Yatma, kalk.
Ben çalışıyorum.
Yoksa seni tek tek rencide ederim.
Ben buraya sildim, sen de sıra.
Bak bir sen oraya sil, vallahi o da oraya silsin. Bana bak.
Tövbe tövbe.
Cinnet tepeme giriyor ya. Allah Allah yarabbim.
Tövbe tövbe. Çıldıracağım ya.
Sen neden orada çıldırıcım de çıldırıcım?
Kahve istiyorum.
Tamam. Getiririz hanım.
Ver.
Al birazcık şunu da sil.
Hı.
Şunu da silelim mi?
Birazcık da bana kahve getir. Hayır git mutfaktan mı doldursana salak ya, oraya koyuyor ya, Allah Allah ya Rabbi ya Resul ya.
Tövbe.
Kapıyı kapatsana salak akılsız.
Hanımım ben kapatırım.
Beyni çalışmıyor beyni.
Ben kapatırım. Siz niye kendinizi yoruluyorsunuz anlamıyorum.
Ha, ver. Kapıyı kapat.
Ya.
Ne ne ne?
Hanımım acıktınız mı?
Çıldırayım ya.
Ne?
Şimdi bak bir dökerim üstüne.
Ne dedi? Ne dedi? Ne dedin?
Çıldıracağım diyor.
Elif biz düğmesene.
Çekil televizyonun önünden, Allah Allah göremiyorum Survivor'ımı, en sevdiğim filmimi. Hadi hadi. Sen ne bakıyorsun ya Allah Allah. Sen bakma televizyon. Siz bakmayın, ben bakacağım. Öbür tarafa dön bakayım nasıl da bakıyor ya. Bak bir de gülüp duruyor. Oh çok güzel. En iyisi bunların kahve getireceği yok. Ben gideyim kendime alayım da. Bekle Survivor'ım geliyor.
Aman deniyor. Bitti şimdi.
Biraz daha çekek mi gelmeyene kadar?
Şimdi dedi.
Oh. Kendimi kendi kafa yaptım.
Nerede?
Lan dur.
Oh.
Ya çek. Hanımım kahvenizi içtiniz mi?
İçiyorum içiyorum sen. Ne diyorsun sen?
Bir şey demiyorum, çok güzelsiniz diyor.
Ha. Allah Allah. Bak çıkartırım sizin o bacaklarını.
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım.
Bak dökerim abi kahve üstüne. Sus ya. Allah Allah. Susar mısın bak sizi tek tek rencide ederim. Al götür kahveyi.
Sus sus sus. Sen de dur.
Ben kraliçeyim, sen ne biçim konuşuyorsun?
Ay Elif'e dedim.
Ah.
Hanımım burası bitti artık.
Aa, biz kazanacağız. Biz kazanacağız.
Hey ne yapıyorsun ya köle? Allah'ım ya Rabbim ya Resul ya Rabbim ya. Hey! Sen kraliçene böyle mi davranıyorsun ha? Sil bakayım çabuk yerleri.
Ben sildim ama.
Tamam sen de şimdi git.
Koltukları siliver. Bir zahmet.
Allah'ım yardım et.
Bir
Ne güzel, Allah Allah, ne güzel.
Hem şunu ye hem. Şunu ye.
Ne çıldıracağım kız? Ne çıldıracağım? Ha? Ne çıldıracağımdan bahsediyorsun sen ha? Kraliçene böyle davranamaz, ittirme. Allah Allah. Salak ya. Ah.
Ana, kraliçem bu getireyim mi?
İstemez. İşine bak.
Hem kızım artık.
Gel Elif, ayağımı gıdıkla. Gel canım. Tamam tamam tamam, bırak, bu inandım.
Hem bizi hanımım.
Bak hala gıdıklıyor.
Bir de daha kadar.
Döverim ha bak seni.
Hanımım, bizim dinlenme molamız yok mu?
İki dakika şurada uzanabilirsiniz.
O şükürler olsun alın.
O bezini alıyorsun. O şeyin içine koyuyorsun. Nerede o tasın içine. Küvetin.
Aman ya.
Haydi Survivor'ım benim canım.
Ben de izleyeyim biraz.
Önünüzü kapatıyorum. Gözlerinizi kapatın ve uyuyun lütfen. Dön arkanı dön uyu. Sen de uyu. Uyu dedim sana. Sen de dön uyu. Bu tarafa döndür kafanı. Yarabbim. Ana şarkı başladı. Ne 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 ne.
Hanımım, benim dinlenme molası oldu.
Tam geç temizle, bu da öküz de temizlesin.
Biraz ben dinlenme molasımı birazcık harcadım.
Birazcık uyuyabilirsiniz.
Ah.
Abla. Abla.
Abla değil, kraliçe.
Bak bak.
Survivor, Survivor izliyorum, git. O şarkı çıktı.
Birisi arıyor.
Aramıyor ya, manyak mısın? Kraliçe, kraliçenin televizyon izliyor.
He.
Televizyonda çıkıyor.
E, görmüyor musun?
Ya televizyon izliyorum, görmüyor musun Allah Allah? Kraliçenin ne için konuşuyorsun? Bak hiçbir şey yok işte. Bak siz temizlemezseniz sizi tek tek rencide ederim.
Özür dilerim, yanlış görmüş.
Temizle. Temizle. Sen de temizle. Allah'ım ya. Ben de oynayayım azıcık. Şunların karşısında da kıskansınlar bak. Al şunu.
Hanımım, benim bitti işim.
Ay benim de bitti.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Gel, geldik.
Arkadaşlar bir şey ablam orada beni dövüyor, nasıl nasıl benim karşıma çıkıyor? Arkadaşlar ben bir, bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
Arkadaşlar çok
Arkadaşlar şimdi ben orada bir tane video izlemiştik biz. Ondan sonra onu biz hizmetçi videoda yapmak istedik. Ve ben de yaptım, bakın şöyle. Nasıl oldu ya?
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bu videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
görüşürüz.